Herkese merhabalar, Eser'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok hafif, çok lezzetli sütlü tatlı tarifi paylaşıyorum. Ağır etli yemeklerinizin üzerine yiyebileceğiniz çok pratik ve çok lezzetli bir tatlı. Dilerseniz hemen saray muhallebisi tarifimizin yapımına başlayalım. Saray muhallebimiz için öncelikle uygun bir tencerenin içerisine 1 litre süt, 1 adet yumurtanın sadece sarısını ilave ediyorum ve üzerine 1 su bardağı şeker ekliyorum ve tüm malzemelerimi iyice karıştırıyorum. Tüm malzemelerimi karıştırdıktan sonra tenceremi ocağa alıyorum. Sütü ocağa aldıktan sonra ılımasını bekliyorum. İçerisine eklediğimiz şekerin eriyecek ısıya gelmesi yeterli. Süt bir kenarda ısınırken biz de diğer tarafta uygun bir tavanın içerisinde ununu kavuruyoruz. Tavanın içerisine 100 gram tereyağını ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Tereyağının erimesini bekliyorum. Dilerseniz siz tereyağı yerine margarin de ilave edebilirsiniz. Tereyağı eridikten sonra içerisine bir su bardağından bir parmak eksik un ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Unu kavururken kısık ateşte kavuruyorum. Un helvası yapar gibi unumuzu kısık ateşte sürekli karıştırarak rengi değişinceye kadar kavuruyoruz. Unumuz istediğimiz renge gelmek üzere. Bu aşamada dikkatli olalım ki unu yakmayalım. Unumuz istediğimiz renge geldi. Bu renk bizim için yeterli. Bu aşamada sütüyle buluştururken bir çırpma teli yardımıyla bir yandan karıştırıyorum, bir yandan da ılıtmış olduğum sütlü şerbetimi ilave ediyorum. Bu aşamada sürekli çırpmamız önemli. Unun topaklanmaması için buna dikkat edelim. Eğer topaklaşma olursa en son aşamada mikser yardımıyla pürüzsüz kıvama getirebilirsiniz. Sütü azar azar ilave ediyorum ve sürekli karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi sürekli karıştırdığım için herhangi bir topaklaşma olmadı. Sütü ilave ettikten sonra istediğim kıvama gelene kadar kısık ateşte sürekli karıştırıyorum. İstediğimiz kıvama gelen saray muhallebisinin altını kapatmadan önce içerisine bir paket vanilya ekliyorum. Ve vanilyayı da karıştırıp bir 5-10 saniye kaynattıktan sonra saray muhallebimi ocaktan indiriyorum.
Gördüğünüz gibi saray muhallebimizin kıvamı gayet güzel oldu. Saray muhallebimizi ocaktan indirdikten sonra hiç bekletmeden sunum yapacağım dondurma kaselerinin içerisine aktarıyorum. Bu arada kanalıma ilk defa gelen arkadaşlar kanalıma abone olup destek verirlerse sevinirim. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Muhallebileri doldurduktan sonra kabuk bağlaması için 5-10 dakika bekletiyorum. Muhallebilerimiz kabuk bağladıktan sonra hemen üzerini süsleme aşamasına geçiyorum. Muhallebimizin üzerine birer yemek kaşığına yakın kıyılmış ceviz ilave ediyorum. Ceviz kesinlikle saray muhallebisiyle birlikte çok lezzetli oluyor. Bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Cevizle süsledikten sonra son olarak birer çay kaşığına yakın antep fıstığı ilave ediyorum. Saray muhallebimiz artık sunuma hazır. Gördüğünüz gibi hepsi de birbirinden güzel görünüyorlar. Yapımı da çok keyifli bir muhallebi. Şöyle sizlere bir kaşık alıp kıvamını göstermek istiyorum. Kıvamı gayet güzel oldu. Cevizle beraber de inanılmaz lezzetli oluyor. Ağır et yemeklerin yanında lezzetli ve pratik bir tatlı oldu. Eminim ki sizler de bu lezzetli tatlıyı beğeneceksinizdir. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Bugünlük de bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım çok beğendiğiniz bir lezzet olmuştur. Deneyecek olan arkadaşlar yorumlar kısmında düşüncelerini benimle paylaşabilirler. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini aktifleştirebilirsiniz. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Farklı ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.